Gördüğünüz gibi beş volt arkadaşlar. Alternatif akımda gördüğünüz gibi iki yüz voltta yirmi beş nokta beş volt, bazen düşüyor bazen yükseliyor. Harcadığımız voltsa üç nokta kırk dört volt arkadaşlar. D C üç nokta kırk dört volt.
Herkese merhabalar. Yeni bir video, yeni bir projeyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu defa sizlerden gelen istek üzerine yeni bir proje hazırladım. Projemizin konusu sonsuz enerji. Sonsuz enerji gerçekten var mı? Bir D C motoru başka bir D C motorla çevirirsek, oradan aldığımız elektriği tekrar D C motora verirsek sonsuz enerjiyi elde etmiş olur muyuz gibi sorular bana geldi. Ben de bu soruları yanıtlamak için size her zamanki gibi bir deneyle cevap vereceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz jeneratörü daha önceki projem olan elektrik nasıl üretilir videom için E, jeneratörün hazırlanışının linkini e, açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz.
yapmıştım.
Şimdiki konumuz ise e, sonsuz enerjinin var olup olmadığı, D C motorla hareket ettirdiğimiz jeneratörümüzden gelen elektriği tekrar D C motora vererek sonsuz bir döngü elde edebilir miyiz? Bunun araştırmasını yapacağız. Çok vakit kaybetmeden videomuzun çekim aşamasını ve ölçüm aşamasını hep birlikte gözlemleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu videolara çok fazla zaman ve emek harcıyorum arkadaşlar. Sizden ricam bana destek olmak adına videolarımı beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmanızı sizden rica ediyorum. Şimdi videomuzun detaylarına geçelim. Evet arkadaşlar, jeneratörümüzün montajını tamamladım. Şimdi D C motora üç volt vereceğim. Jeneratör kısmından kaç volt çıktığını görmek için üç voltluk bataryamı e, motoruma bağlayacağım. Daha sonra sarı olan ölçü aletinden çıkış voltajını, kırmızı olan ölçü aletindense bataryanın voltajını gözlemleyeceğiz.
Hemen jeneratörümüzü çalıştırıyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi yirmi beş volt arkadaşlar. Alternatif akımda gördüğünüz gibi iki yüz voltta yirmi beş nokta beş volt, bazen düşüyor bazen yükseliyor. Harcadığımız volt da üç nokta kırk dört volt arkadaşlar. D C üç nokta kırk dört volt. Düzenek bu şekilde çalışıyor. Tabii ki, e, hemen kapatmak istiyorum. Tabii ki önemli olan volt değil. Burada biz üç voltla bu motoru çevirdik ama buradan yirmi dört volt kazandık. Acaba buradan kaç amper kaybettik? Buradan kaç amper kazandık? Şimdi bunları bir bir not alıp daha sonra karşılaştırma yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar tabii alternatif A C akım ürettiği için D C'ye çevirmek için şu şekilde kondansatörlerle köprü diyottan oluşan bir düzeneğim var. Hemen bunu bağlıyorum. Öncelikle on iki volt yedi amperlik akümü bu sistemle şarj edebiliyor muyum ona bakacağım. Daha sonra kaç voltla şarj edeceğimize bakacağım. Tabii ki hatırlatmak istiyorum. D C motoru çevirdiğim batarya üç volt, yani üç volt gireceğiz. Kaç volt çıkacağız, kaç amper çıkacağız, bunu test ediyoruz arkadaşlar şimdi. Akümün voltajı gördüğünüz gibi on iki otuz beş. Evet, yüke bindi. Ses değişti arkadaşlar, gördüğünüz gibi on iki otuz dokuz, on iki kırk. Hemen amperini görmek isteyeceksiniz. Haklı olarak ben de istiyorum tabii ki. Hemen amper görmemiz gerekiyor. Kaç amperle şarj ettiğimizi. Hemen ölçü aletimi amper kademesine alıyorum. Şimdi tekrar enerji veriyorum. sıfır nokta on iki volt sıfır nokta yirmi amper arkadaşlar. on iki volt sıfır nokta iki amperle şarj ediyoruz. Yuvarlak hesap yapalım. on iki çarpı sıfır nokta iki amper eşittir watt ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bilen arkadaşlar iki nokta dört watt. Yani iki nokta dört watt enerji elde ettik. Ama ne kadar kaybettiğimizi bilmiyoruz. Hemen onu da öğrenelim isterseniz.
bir nokta yirmi yedi amper. üç volt bir. Arkadaşlar bir nokta yirmi yedi amper çektim. Çarpı üç buçuk volttu. üç nokta beş eşittir dört nokta kırk yedi. Evet arkadaşlar, dört nokta dört dört nokta dört watt harcadık. iki nokta dört watt kazandık. Yani iki watt eksideyiz. Sınırsız enerji mümkün değil arkadaşlar. En azından bugünkü teknolojiyle sınırsız enerji mümkün değil.
Hemen ikinci bir deney yapacağım arkadaşlar. E, jeneratörün çıkışına doğrultmaç devresi bağlamıştım. Acaba bu devre mi biraz bizim amperimizi çekti, amper kaybı yaşadık diye düşündüm. Şimdi direkt A C akımı L E D'e vereceğim. Böyle bir test yapacağım.
Evet arkadaşlar, jeneratörümün çıkışına beş metre şerit led bağladım. Göründüğü gibi ampermetremi on ampere aldım cihazımı. Ampermetrem cihazımda takılı. Şimdi hemen kaç amper kazandığımıza bakıyoruz. sıfır nokta on dokuz arkadaşlar. Ee, çıkış voltunu ölçeceğiz. Hemen ölçü aletimi iki yüz alternatif akımı alıyorum arkadaşlar. sekiz nokta yedi. Şimdi arkadaşlar ampermetremi giriş tarafına bağladım. Gördüğünüz gibi. Şimdi aynı yükte bağlı çalıştıracağız. Kaç amper çektiğimize bakacağız arkadaşlar. üç nokta beş volttu ama kaç amper olduğunu bilmiyorduk. Şu anda bir nokta otuz amper.
Son olarak batarya voltajını tekrar ölçmek istiyorum. Belki düşüş olmuştur.
iki nokta yetmiş dokuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tüm verileri topladık. Yükteyken çıkış verilerimiz bunlar. Output sıfır nokta on dokuz çarpı sekiz nokta yedi eşittir bir nokta altı yüz elli üç
watt. Giriş değerlerimiz ise bir nokta üç amper çarpı iki nokta yetmiş beş volt eşittir üç nokta altmış iki watt.
Evet arkadaşlar, burada da sonuç değişmedi, hatta daha kötü. Bir birimlik e, güç almak için üç birimlik güç harcadık burada. bir nokta altı watt kazandık ama diğer taraftan üç nokta altı watt harcadık arkadaşlar. Sonuç olarak free enerji şu anda mümkün değil. Evet arkadaşlar, merakınızı gidermeye çalıştım. Umarım başarılı olmuşumdur. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Tabii ki videomu ne kadar çok paylaşırsanız bana o kadar destek olmuş olacaksınız. Yeni bir videoda buluşuncaya kadar hoşça kalın.